Dostlar selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Supercell dün yeni oyununu Squad Busters'ı duyurdu. Normalde bu oyunu bizlere bir hafta öncesinde söylemişti. Yani böyle bir oyun çıkaracağımızı, e, böyle bir oyunu duyuracağımızı söylemişti ama biz bunu sizlere söyleyemiyorduk çünkü yasak vardı. Ta ki Supercell kendisi duyurana kadar, kendisi duyurduktan sonra zaten bizlerin de bizler de bunları duyurabiliyoruz. Ve şu an sizlere bu videoyu video ile duyurusunu yapıyorum. E, öncelikle bu videoda e, Squad Busters oyununun e, fragmanını izleyeceğiz. Daha sonrasında sizler nasıl bu oyunu oynayabilirsiniz onu göstereceğim. En sonunda da kendi yorumlarımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle Squad Busters'ın e, resmi sitesini sizlere gösteriyorum. Zaten Squad Busters Supercell yazarsanız Supercell'in kendi resmi sitesi içerisinde Squad Busters'a ayrılmış bir yer olduğunu, bir kategori olduğunu zaten göreceksiniz. Sizler de buradan isterseniz şuradan videoya tıklayarak izleyebilirsiniz. İsterseniz Twitter ya da YouTube sayfalarından da bu tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. Ben biraz sonra videoyu izleyeceğim ama sizler bu oyunu nasıl oynayabilirsiniz onu anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, Apply for Closed Beta diyor. Buraya mailinizi yazıp daha sonrasında şu alttaki kutucuğu işaretlediğiniz zaman ve e, submit dediğiniz zaman, yani kaydol dediğiniz zaman e, mailinizden kayıt yapmış olacaksınız. Kapalı beta altısı ile on altısı arasında olacak. Yani on günlük bir deneme süresi olacak. Şu an ayın biri, e, Ocak, Şubat. Şubat'ın birindeyiz. Şubat altıda açılacak. Kapalı beta on gün sürecek. on altısında tekrardan serverlar kapanacak. Ve oynamış olduğunuz hesabınızdaki ilerlemeler sıfırlanacak. Daha sonrasında oyun çıktığında tekrar baştan herkes başlayacak. Yani on günlük bir deneme süresine, e, sürecine gireceğiz. Şimdi mailini buraya yazdın. Submit dedin, yani kaydol dedin ve kaydını yaptın. Sana yazmış olduğun mail adresine ulaşacaklar. Sana mail adresine ulaşacaklar. Sana bir link yollayacaklar sanırsam, bir link. O linke tıkladığın zaman eğer telefonun Android bir cihaz ise ve Android on ikiden yüksek sürümde ise beta oyununu oynayabileceksin. Yani beta A P K'sını, beta sürümünü oynayabileceksin. Android on bir, Android on, Android dokuz bunlar olmaz. on iki ve üzeri şartı var. iOS'larda olmuyor. Sadece Android'lerde oluyor. Yani iOS'lara, e, kapalı betayı, e, koymadılar. Çünkü bu tarz oyunları önce Android'de test ederler. Daha sonrasında iOS marketine yüklerler. Çünkü iOS marketine bir oyun yüklerken daha çok, e, kriter, daha çok araştırma yapıyorlar. O yüzden önce Android gibi basit markette test edip, yani Yüklemesi basit, oynaması basit olan ve genelde her insanın kullanmış olduğu cihaz Android olduğu için orada test edip daha sonrasında iOS'a çıkaracaklar. Zaten oyunu eğer çıkarmayı düşünürlerse. Tekrardan söylüyorum, Android on iki ve üzeri cihazınız varsa ve buraya mailinizi yazdıysanız ve size sen kardeşim kazandın, bu da senin, eee, kapalı beta linkin, buradan girip oyunu indirip oynayabilirsin linki sana gelmişse, e, güle güle oyna. Düşüncelerini, yorumlarını da Twitter, e, resmi Twitter sayfasına, tweetlerin altına ya da, e, YouTube'daki videonun altına yazabilirsin. Çünkü geri bildirimler, feedbackler, e, Squad Busters yönetimi için gerçekten önemli olduğunu ben düşünüyorum. Bizlerin düşüncelerine değer veriyorlar arkadaşlar. Ben buradan kapalı beta'dan, e, kaydımı yaptım. İnşallah bana çıkar. Çıkarsa videoları atacağım sizlere. Şunu diyebilirsiniz, abi siz partnersiniz, sizlere yok mu bir av-, e, kontenjan, yok mu size bir torpil ya da ayrıcalık yok mu? E, onu araştırdım, sordum. E, biz partnerler için ayrı bir kontenjan var. Yani sizler ayrı bir kontenjanınız var, bizlerin ayrı kontenjanımız var. Ama bizim de orada çıkma şansımız var ya da yok bilmiyoruz. Yani partnerler var. Yani üç bin dört bin partner var diyelim. Belki bin tanesini alacaklar. Yani bizim de işimiz şansa, sizin de işiniz şansa diyebilirim. O yüzden hem buradan başvuru <laughs> yaptım hem de partnerlik kontenjanından da başvurum yaptım. İnşallah çıkar. Şimdi oyunumuzun videosuna geçelim. Evet dostlar, şimdi videomuzu başlatıyorum. Videoda şu an ses yok. Sesini tam ayarlayamadım, kusura bakmayın. Burada bir sandık var ve sandığın içerisinde bir karakter çıkıyor. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu oyun tamamen bütün Supercell oyunlarından alınmış karakterlerle karma bir oyun. Yani Clash of Clans'tan Barbar, Clash Royale'den atıyorum bir ejderha, e, Boom Beach'ten bir tane asker, Brawl Stars'tan bir Poco, Brawl Stars'tan bir Mortis, e, Supercell'in bünyesinde bulunmuş olduğu tüm oyunlardan bir karakter var. H D'den, e, tavuk var. Belki H D'den bir eşek gelecektir ya da bir at gelecektir, bir inek gelecektir, bilmiyoruz. Yani Supercell kimliği altındaki tüm oyunlardan bir eklenti, bir parça, bir karakter bu oyunda görebileceğiz. Ee, şöyle izleyelim. Ne diyor? First time the ever diyor. Ee, ilk defa diyor. Herkesten, herkes, everyone, herkes demek galiba. Finally, sonunda, sonunda herkese birlikte oynayabileceğiz gibisinden bir, bir şey anladım. Yani sonunda herkes birlikte oynayabilecek ya da oynayacak tarzında bir şey anladım. İngilizcem çok iyi değil, kusura bakmayın. E, görüyoruz zaten February altı on altı, yani on günlük bir kapalı beta, e, sürecimiz olacak. Bu oyun K- Kanada'da Kanadalı insanlar daha doğrusu bu oyuna erişim sağlayabilecekler beta sürü, sürücü, sürümüne. Ama bizler Avrupa'da kısmında kaldığımız için mecbur kayıtla beraber şansımızı denemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi benim bu oyuna karşı olan yorumumu sizlere söylemek istiyorum. Ee, yani yirmi altı yaşındayım, bu yaşıma kadar bir sürü oyun oynadım ve bu oyunun, e, tutup tutmayacağını şöyle anlatayım size arkadaşlar, daha iyi anlamanız için. Eğer bu oyun, e, büyük YouTuber'lar tarafından desteklenip, sevilip, e, oynanırsa ve videolar çekilirse bu oyun tüm dünyada, e, İngiliz'inden, Fransızından, İspanyol'undan, Türk'ünden bir community, bir topluluk oluşturabilir. Yani insanların bu oyunu tanıması, bilmesi, görmesi ve oynaması gerekiyor. Yani oynanırsa, tanıtılırsa, videosu çekilirse bir şekilde insanlara ulaştırılabilir ve bu oyunun da bir seveni ve bir kitlesi oluşturulabilir. Eğer bir büyük YouTuber ya da hiçbir reklam yapılmazsa bu oyunda diğer oyunlar gibi, eee, çok fazla değer görmeyip daha sonrasında maalesef, e, marketten kaldırılacağını düşünüyorum. Ama olur da eğer YouTuber'lar tarafından desteklenip, sevilip oynanırsa bu oyun gerçekten, e, tutabileceğini düşünüyorum. Fakat, e, her ne kadar reklamı yapılsa da, e, eğer oyun iyi değilse gene tutmaz. E, oyunun da iyi olması lazım. Şimdi ben bu oyunu, yani ben bu videodan şunu anlıyorum arkadaşlar. Bakın, ben bu oyunu ş-, ben bu videodan şunu anlıyorum. Belli ki, e, birçok karaktere sahip olabileceğiz bu oyun içerisinde. E, gerçek arkadaşlarla beraber mi oynayacağız map'in içerisinde? Yani dörderli beşerli gruplar halinde mi gezebileceğiz map'in içerisinde? Yoksa sahip olduğumuz karakterlerle beraber bir takım oluşturup onlarla beraber mi gezeceğiz map'in içerisinde? Bunu tam bilmiyoruz. Ama benim kendi şahsi yorumumu soracak olursanız bence birden çok karakterimiz olacak ki şu an ekrana koyarım arkadaşlar. Tam şu an görüntümün altına oyun içerisine gelecek olan karakterleri göstereceğim size. Yani oyunun içerisinden sızıntılar, dosyalarda bulunan karakterlerin isimleri ve resimlerini şu an aşağıya koydum. Bu karakterler bu oyunda var. Bu karakter bu oyuna gelecek. Bu kadar karakterin oyunun başına gelebiliyor olması, gelecek olması şu anlama geliyor. Biz bu karakterleri büyük ihtimalle marketten sandık açılımlarına elde edeceğiz. Ve bu elde etmiş, elde etmiş, elde ettiğimiz karakterler arkadaşlar levellerini kasacağız. Bu karakterlere, e, ekipmanlar takacağız. Ekipmanlar levelini arttıracağız. Karakterlerin levellerini arttıracağız. Yani beşerli, altışarlı, e, bir takım oluşturup ve bu takım içerisinde karakterlerin birbirine vermiş olduğu kimyaları da göz önünde bulundurup bir takım oluşturup oyunlar oynayacağız. Dungeon'lara gireceğiz, yani zindanlara gireceğiz. Etkinlikler kasacağız.
E, ve hep takım kurduğumuz takımlarla beraber, yani her karakterin bir özelliği ve o karakterin de e, bir diğer karaktere bir bağı olacağını düşünüyorum ben. Atıyorum Barbar'ın büyücüyle atıyorum e, diyelim ki ne bağı olsun, işte krallık bağı. Yani krallık bağı altındaki karakterler yan yana geldiği zaman onlara ayrı bir özellik, işte artı yirmi daha fazla saldırı. E, atıyorum büyücüler klasmanı olacak. Oradaki karakterlerden beşer tane bir grup kurarsak başka bir bağımız, bir ağımız olacak. Yerimiz olacak. Bu tarz takımlar kurup ve takımlar içerisinde sinerji oluşturup etkinliklere oynayabilecek olduğumuz bir oyun olacak. Şimdi sen diyeceksin abi bunun neresinde e, gerçek oyuncular var? Biz yani botlara karşı mı oynayacağız? Hayır. Oyun içerisindeki her şeye botlara karşı oynayacağız ama böyle sıralaması olacak. Atıyorum e, yerel sıralama, dünya sıralaması, etkinlik sıralaması, etkinlikte kaçıncı yüzde mesela etkinlik e, etkinliklere global sıralama olacak. Bir de yüzdelik e, kısım olacak. Mesela yüzde yüzde iki yüzlük kısımdasın. Yüzde yirmilik kısımdasın. Yani yüzdelik dilime bir ödül, genel sıralamaya bir ödül şeklinde etkinlikte gelecek ve biz gerçek oyuncularla orada kapışacağız. O sıralamada kapışacağımızı düşünüyorum. Yani böyle bir oyun olacağını düşünüyorum. Hani Brawl Stars gibi e, canlı yayın açıp e, takipçilerle ya da e, arkadaşlarımızla böyle saatlerce oynayabilecek olduğumuz bir oyun olabileceğini düşünmüyorum. E, izlemiş olduğum fragmandan yola çıkaraktan. Eğer oyun çıktıktan sonra tabii ki de görüşüm, fikrim değişebilir. Ama şu an ilk izlenimim, ilk aklıma gelen oyun tipi bu oldu. Bence e, canlı yayında oynanabilecek bir oyun olmayacak. Sadece videosu çekilebilecek ve etkinlikten etkinliğe oynanabilecek bir oyun olabileceğini tahmin ediyorum ve düşünüyorum. İnşallah böyle olmaz. Böyle olursa ee, bir süre oynanır ve daha sonrası oynanmaz diye tahmin ediyorum. Ee, canlı yayınlarda insanların sürekli saatlerce oynayabilecek olduğu ve gerçekten arkadaşlarımızla beraber oynayabilecek olduğumuz bir oyun olmasını temenni ediyorum. Onun dışında kendimizin takım kurup e, etkinlikleri kasıp bir sıralamada yer alıp e, ödül toplayacaksak bu oyun çok fazla e, ilgi göreceğini tahmin etmiyorum. Ama inşallah bu şekilde olmaz arkadaşlar. Benim yorumlarım ve görüşlerim bu şekilde. E, umarım e, test sürecinde ben de olurum. Bana da bu şans çıkar. Ben de sizlere videolarını atmaya başlarım dostlar. E, düşüncelerinizi videonun altına bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.